Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 45. dersiyle devam edeceğiz. Geçen ders faktöriyeli işlemiştik. Size faktöriyelle algoritma bilincini oluşturmaya çalışmıştım. Algoritma nedir, nasıl olur diye. 5 faktöriyel üzerinden örneğimizi götürmüştük. Hemen 5 faktöriyel için 5 yazıyorum. Hesaplıyor. 120 veriyor bana. Peki bunu nasıl yapıyor? Ben geçen ders uzun uzadıya anlattım. Fakat anlamamış olabilir bazı arkadaşlar. Bunun için ben tekrardan anlatacağım. Şunu faktöriyel sepeti olarak düşünün. Faktör sepeti diye bir sepetimiz var ve ben ilk sepetime 1 değerini attım. Sepetimde 1 değeri var. Geliyorum. Burada sürekli değişen bir değişken. İ diye bir değişken. 1'den başlıyor. Benim girdiğim 5 sayısına kadar devam ediyor. Geliyorum. İlk faktör değerim 1'di. 1 çarpı 1, i de 1. Hemen şurada. Ben faktörümün yeni değeri 1 olmuş oldu. Yani artık şu an bir döngü gerçekleşti ve faktörümün ilk değeri 1. Faktörümün ilk değerini yazıyorum. Bakın şu an faktörüm 1 ya, yaz. İ ise sürekli artıyor. Çünkü burada bir döngü kurdum ve i'yi sürekli plus plus diyerek arttırıyorum. İ 2 oldu. Yeni değerim, faktörümün yeni değeri 2. 2'yi sepete atıyorum. Sepetteki faktörümün yeni değeri 2. Geliyorum. Faktör çarpı i'di. Faktörümün yeni değeri 2 olduğuna göre. İ değerimi de 1 arttırdım. Bakın plus plus 1 arttırdım. Plus plus 3 oldu. 3 kere 2 6. O halde faktörümün yeni değeri 6. İ değerimi 1 arttırdım. Faktörümün yeni değeri 24 oldu. 24. İ'yi tekrardan 1 arttırdım. Increment yaptım. Sonuç 120. Faktörümün işte gördüğünüz gibi sepetime ilk önce 6'yı attım. Sonra 24'ü attım. Hemen şurada. En sonda da sepetime 120'yi attım. Sürekli sepetime yeni değerini, faktörün yeni değerini, faktör denilen değişkenin yeni değerini ata ata, yani burada ne yapıyorum? Çarpa çarpa ilerliyorum aslında. Yani mantık 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4. Bakın çarpa çarpa gidiyorum. 3 ile 2'yi çarp, bakın 1 ile 2'yi çarptım 2.
3 ile 2'yi çarptım 6. 4 ile 6'yı çarptım 24. 5 ile 24'ü çarptım 120 elde ettim. Görüyor musunuz? Faktöriyel hesabımı tam olarak bu şekilde gerçekleştirdik. Neyse, buna daha fazla zaman ayırmak istemiyorum. Bunu anladığınızı inşallah umut ediyorum. For in döngüsüne geçelim. Sadece for döngüsü yok. Bir de for in döngüsü var. PC diye bir nesne oluşturuyorum. Nesnelerimizi for in'le rahatlıkla alabiliriz. Bakın bu kadar ağır işlemlere gerek yok. Bu kadar ağır işleme gerek yok. Ne yapıyorum? Sadece şunu yapıyorum. Diyorum ki x değişkenime PC nesnemi at. Bak PC nesnemi x değişkeninin içerisine atıyorum. In içinde demek zaten. PC'yi x değişkeninin içine at. Tamam, atacak. Şurada bir var message diyelim. Artı operatörünü unutmuyoruz. PC şöyle x değişkenimi yazayım içerisine. Artı şu şekilde iki tane çizgi bırakayım. Gördüğünüz üzere Asus dedi, SSD dedi, 16 GB dedi, 2009 dedi. Bu şekilde ben buradaki nesnemin hepsini aldım. Sadece tek yapmam gereken PC nesnesini bir x değişkeninin içerisine atmak ve burada şu şekilde PC nesnesinin x değişkeni deyip içerisine atınca hepsini toptan çekmiş oluyorum. For in daha, for'un biraz daha kolay kısmı, daha kullanışlı kısmı, nesneleri bu şekilde kolaylıkla alabiliyoruz. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.